Bu zeytinlik Can'a kalacak. Bu incir ağaçları Elif'e kalacak. Bu otel Berke'ye. Bu deniz Ege'ye. Bu kumsal, bu koylar, bu ormanlar çocuklarımıza kalacak. Türkiye'nin tüm güzellikleri Türkiye'ye kalacak. EnerjiSA olarak ülkemizin en değerli mirasımız olduğunu biliyoruz. Bu yüzden UNDP ve Sabancı Üniversitesi işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Centrum Projesi'nin ilk döneminde Ayvalık Küçükköy'de bir dönüşüm hikayesi başlattık ve Küçükköy'ü sürdürülebilir turizm destinasyonu haline getirdik. Şimdi de İzmir Birgi'nin dönüşümü için ilk adımları atıyor, yerel, ulusal ve uluslararası paydaşlarımızın desteğiyle sürdürülebilir turizm için çalışmaya devam ediyoruz. Herkes için daha iyi bir gelecek. EnerjiSA.